Değerli Değerli basın emekçileri, sevgili kadın arkadaşlarım, bugün Batman'da Türkiye, Dünya, Orta Doğu ve Kürdistan'ın dört bir yanında kadınların sokağa, alana çıkıp 8 Mart'ı kutladığı bugün de bizler de Batman'da 8 Mart'ı kutlamak için bir araya geldik. Ama maalesef bu yıl önceki yıllardaki 8 Mart'tan farklı bir atmosferdeyiz. Dahası bugün sabah Batman'da bir kadın yine boşanma aşamasında olduğu bir erkek tarafından sokak ortasında katledildi. Bu ülkede her gün kadınlar, en az bir kadın erkek şiddeti sonucunda yaşamını yitiriyor. Onlarca kadın tacize, tecavüze uğruyor. Bunlar münferit değil. Bunlar kendiliğinden gelişen cinayetler, katliamlar, tacizler, tecavüzler değil. Bu cinayetler, bu katliamlar, tacizler, tecavüzler her defasında, her alanda en yüksek sesimizle ifade ettiğimiz gibi politiktir. Erkek egemen iktidarların yürüttüğü politikalar nedeniyle her gün sokak ortalarında katlediliyoruz. Evlerde, iş yerlerinde katlediliyoruz. Tacize, tecavüze uğruyoruz, mobbinge uğruyoruz. Ayrımcılıkla her alanda yüz yüze kalıyoruz ve bu Türkiye'de her geçen gün biraz daha artarak devam ediyor. Bu ülkede kadınlar kendi yaşamları, kendi gelecekleriyle ilgili karar verme hakkına sahip değiller. Anayasada var, evet, yasalarda var. Ama iktidarın yürüttüğü politikalar nedeniyle kadınlar güvensiz. Kadınların yaşam hakkı bile bu ülkede korunmuyor. Bakın Batman'da örnek en yakıcı biçimde yaşadık. Ama sadece üzgün değiliz. Öfkeliyiz. İktidara öfkeliyiz. Yarattığı yıkıma, her gün bir kadın arkadaşımızın yaşamını yitirmesine, katledilmesine öfkeliyiz. Ve sinmiyoruz. Çünkü çok net şunu biliyoruz ki erkek egemen bu iktidar rant politikalarıyla, talan politikalarıyla, savaş politikalarıyla, milliyetçi tekçi politikalarıyla her gün biraz daha yaşam alanımızı daraltmaya çalışıyor.
Toplumda erkeklik kışkırttığı erkekler tarafından katlediliyoruz. Yargısıyla hedef gösterilip dört duvar arasında rehin tutuluyoruz. Özel savaş politikalarının hedefi haline getiriliyoruz. Politik zeminde, siyasi zeminden, demokratik siyasetten tasfiye edilmeye çalışılıyoruz. Şu anda cezaevlerinde yüzlerce kadın arkadaşımız tam da bu tekçi, cinsiyetçi, militarist, talancı, rantçı, savaş politikalarını yürüten bu iktidara karşı özgürlük mücadelesini yürüttüğü için cezaevinde. Selam olsun Ayşe Gökhanlara, Figen Yüksekdağlara, Sebahat Tuncerlere buradan Batman'dan. Selam olsun dört duvar arasında mücadele etmekten vazgeçmeyen kadın arkadaşlarımıza. Ve aynı siyaset, aynı zihniyet belediyelerimize kayyum atayarak eş başkanlık sistemimizi lağvetmeye, ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yine selam olsun bütün bu baskı politikalarına karşı vazgeçmeyip iradesini savunan halklarımıza, kadınlara. Ve bu savaş politikaları, militarist, erkek egemen bu politikalar her gün toplum içerisinde kutuplaştırmayı oluştururken bir taraftan da iktidar bu ülkenin bütün bütçesini, bütün kaynaklarını savaşa, talana ve ranta aktarıyor. Hala kadınlar için yaşanılabilir kentler, yaşanılabilir alanlar oluşturulamazken iktidar bir merminin fiyatından bize söz ediyor. İşte tam bunun karşısında biz bu ülkede toplumsal cinsiyete duyarlı bütçe olabileceğini savunarak bunun mücadelesini veriyoruz. Bütçenin, kaynakların savaşa değil, talana değil, ranta, yandaşlara değil, kadınlara, kadınların ihtiyacı için harcanması için mücadele veriyoruz. Ve yine öfkeliyiz. Sokak ortasında, evlerde, iş yerlerinde yaşamımızı yitirmemiz, katledilmemiz yetmedi. Bir de öfkeliyiz. Depremde enkazların altında yardım çığlıklarını yükseltenler de maalesef bu iktidarın politikası nedeniyle yaşamını yitirdi. Evet, depremlerin önüne geçemeyiz. Doğal afetler dünyanın dört bir yanında oluyor. Ama Türkiye'de selden yaşamımızı yitiriyoruz. Depremden yaşamımızı yitiriyoruz. Erkek şiddetinden de yaşamımızı yitiriyoruz. Ve koronadan yaşamımızı yitiriyoruz. Dünyanın dört bir yanında dediğim gibi felaketler oluyor. Ama bu ülkede insanlar depremden yaşamını yitirmedi. İktidarın politikaları nedeniyle yaşamını yitirdi. İlk günden beri bizler Tevgerê Jinên Azad, HDP Kadın Meclisi ve bütün kadın örgütleriyle beraber alandaydık.
Biz gittiğimizde halkın ilk söylediği söz şuydu: devlet nerede? O arada iktidar hesaplar yapıyordu. Bu koşullarda bile on binler, yüz binler enkaz altındayken bile bu iktidar hala savaş politikalarını, savaş planları yapıyordu. On binler, yüz binler enkaz altında haykırırken, yardım isterken bu iktidar bu felakete nasıl bir isim vereceğinin hesabını, toplantılarını yapıyordu. Sonunda buldular asrın felaketi. Hayır, asrın felaketi bu deprem değildi. Asrın felaketi bu erkek egemen zihniyet AKP MHP ittifakının kendisidir. Bu ülkenin başına gelmiş en büyük felaket sizsiniz. Ve bu felaket nedeniyle insanlar yaşamını yitirdi. İnsanlar tırnaklarıyla enkazları kazarak yakınlarını çıkarttılar. Tırnaklarıyla. AFAD yoktu, Kızılay yoktu, kolluk yoktu, askeriye yoktu. Neredeydi? Kızılay çadır satmakla meşguldü. İşte böyle bir rant politikasının sonucunda insanlar yaşamını yitirdi. Bu rant politikalarıydı. Talan, yandaş politikalarıydı. İnsanların yaşamına mal olan. Ve hala insanlar bir taraftan yakınlarını ararken bu deprem felaketinde, bir taraftan da yaşamda, ayakta ve yaşama mücadelesi veriyorlar. Ama en fazla her süreçte olduğu gibi bu sürecin de en büyük faturasını, mağduriyetini kadınlar yaşıyor. Üzerinden günler geçmiş olmasına rağmen kadınlara güvenli yaşam alanları oluşturulmadı. Hala kadınların, halkın gidebilecekleri tuvalet yok, tuvalet. Banyolar yapılmamış. İnsanlar bu soğukta, kış soğuğunda eksi 15-16 derece soğukta dışarıda kaldı. Toplu yaşam alanlarında kadınlar yaşamaya zorlanıyor. Çadır alanlarında, çadır kentlerde, ama biz biliyoruz toplu yaşam yerleri kadınlar açısından güvenliği sağlanmazsa en büyük tehlikeyi oluşturuyor. Kadına yönelik şiddetin artmasına neden oluyor kriz süreçleri. Toplu yaşam alanları kadınların tacize, tecavüze uğramasına zemin hazırlıyor. Toplu kullanım alanları buna zemin hazırlıyor ama iktidar bu açıdan tek bir adım atmış değil henüz. Reklam alanları var ama yaşam alanları yok şu anda. Kadınlara gittiğimizde hala kadınlar en temel ihtiyaçlarına ulaşamıyor, hijyen malzemelerine ulaşamıyor. İşte bu iktidarın yürüttüğü politikaların sonucu. Sadece yaşamımıza mal olmuyor bu iktidar. Bir de bize güvenli alanlar yaratmayarak bizim bütçemizde, bakın bizim verdiğimiz vergilerle hepimiz aldığımız sudan aldığımız ekmeğe, Bir toplu iğneden bu iktidar, bu devlet vergi alıyor ama bu vergileri bizim yerimize, bize kullanmak yerine kurşunlara kullanıyor. Uçaklara kullanıyor. Hala savaş politikasının peşinde. Ülke kendi yaralarını sarmak için mücadele ederken bu erkek egemen zihniyet Mahmur'da, Başûr'da kaldırdığı uçakların ne kadar başarılı bir savaş politikası yürüttüğünü reklamlarını yapıyor. İşte bize görünen, bize reva görülen yaşam iktidar tarafından bu. Ama biz gittiğimiz her yerde kadınlarla bir araya geldiğimizde şunu net söyledik. Bu yürütülen savaş politikalarına karşı da mücadele ettik, etmeye devam edeceğiz. Ve bu savaş politikalarının merkezinin İmralı'da Sayın Öcalan'ın üzerine başlatılan tecritle bağlantılı olduğunu, tecridi kurma mücadelesini vereceğimizi, bu savaş politikalarına karşı eşit, adil, onurlu bir barışı inşanın öncülüğünü kadınların yapacağını ifade ettik. Hiçbir güç bize geri adım attıramayacak ama bir şey daha söyledik. Bize her alanda ölümü dayatan bu siyasete karşı yaşamı kurmanın öncülüğünü yapacağız ve bunu yaptık. Her gittiğimiz yerde kadınlarla bir araya geldik. Birbirimizin yaralarını sardık. Birbirimizin elini tuttuk. Birbirimize güç verdik. Birbirimize destek olduk. Orada devlet yoktu ama kadınlar vardı. Devlet yoktu ama halklar vardı. Devlet yoktu ama gençler vardı. Bu halk, bu toplum öz gücüyle birbirlerinin yarasını sardı, sarmaya devam edecek. Ve bir söz daha verdik birbirimize o alanlarda. Bu rejimin son seçimi olacak. Bize yaşattıklarının hesabını sandıklarda, meydanlarda tek tek soracağız dedik kadınlara. Bu 8 Mart'ta kadınların dayanışmayı büyüttüğü, hesap sormayı ve isyanı yükselttiği 8 Mart olacak. Buradan tekrar deprem bölgelerinde yaşamını yitirenlerin tümüne Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Şu anda hala orada yaşam mücadelesi verenlerin yanında olacağımızı, dayanışmamızı büyüteceğimizi de bir kez daha ifade ediyorum. Hiç umutsuzluğa kapılmayın. Çünkü bu iktidar bizi umutsuzluğa mahkum ederek, muhtaç edip kendine bağlayarak ayakta durmaya çalışıyor. Hiç umutsuzluğa kapılmayın. Hiçbirimiz yalnız değiliz. Biz varız. Birlikte varız. Birlikte güçlüyüz. Mücadelemizle, direncimizle güçlüyüz. Yalnız değiliz, birlikteyiz. Birlikte olmaya devam edeceğiz. Acımızı da paylaşacağız, öfkemizi de büyüteceğiz. Hesabı da hep beraber biz kadınlar soracağız. Ve şunu çok net söyleyeyim. Bu rejimin çürümüşlüğünü hep beraber gördük. Kurdukları tek adam rejiminin nasıl bütün kurumları çürüttüğünü, nasıl içini boşalttığını, nasıl bütün kaynaklarının yandaşlara peşkeş çekildiğini gördük. Ama umutsuzluğa kapılmayın. Biz kadınlar Kendi özgürlüğümüzde toplumun özgürlüğünü de sağlayacağız. Kadın özgürlüğünde eşit, adil, ekolojik bir düzeni hep beraber kuracağız. Komünal bir toplumu hep beraber kuracağız. Bu da buradan bütün deprem alanlarındakilere sözümüz olsun. Yaşamını yitirenlere sözümüz olsun. Bize bıraktıkları miras bu olsun, sözümüz olsun. Sözümüz olsun. Hesap soracağız ve yeniyi kuracağız. Bütün kadınların buradan özellikle şu anda Rojhilat'ta Jin Jiyan Azadi sloganıyla bütün dünyaya bir perspektif sunan Rojhilatlı kadınlara, Rojava'da yeni yaşamı inşa eden Rojavalı kadınlara, Irak'taki, Şili'deki kadınlara, Latin Amerika'daki kadınlara, Türkiye'de bugün İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da, Amed'de, Türkiye ve Kürdistan'ın dört bir yanında alanlara çıkacak kadınlara selam olsun. Mücadelemizle bu çürümüş düzeni yerle bir edip yenisine yeniyi kuracağız. Selam olsun mücadele eden kadınlara. Hepimizin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Seneye 8 Mart'ı bu iktidarı göndermiş ve coşkuyla, umutla, zılgıtla kutlayacağımızın da hepinize size sözümüzü veriyoruz. Jin Jiyan Azadi.